Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
İki stack torcum var.
Electricity, it's us moving to the sound.
Bir önceki bölümde ben böyle bir ev yaptım. Şöyle kule tarzında. Süleyman'ın evine bakalım bir de. E, yani. Yani.
Tamam mı? Heh heh. Yani dediğin evi...
Denize sıfır. iki artı bir ev. Sahibinin <laughs> Benim şöyle bir saat kulesi tarzında bir evim var. Süleyman da işte ee, yani. Okey. <laughs> Şu an vurmaya geliyor. Bak kes adım kadar emin. <laughs> Hayır hayır. Vurma. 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 <laughs> Tamam, üç artı bir tamam. Topla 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 topla.
Hmm, demir set çekeceğim.
Hepsini topla. Demir set çekeceksin.
Hı.
Aa. Ha, huş en sevdiğim ağaçlardan biri.
Bu oyunun bir kuralı vardır. Nedir o?
Hı?
Lav varsa
Elmas vardır.
ölüyorum.
<laughs> Yokmuş.
Hmm.
Oo, şey gelmiş lan.
Hey.
Baskıncılar gelmiş benim evin yanına. Oğlum benim...
Oğlum niye, niye senin eve hep? Hep niye senin ev oğlum?
Oğlum siz kimsiniz lan? Hayır oğlum. Bak benim meşalem var ha. Bir de ha diye bağırıyor bana. Şuna bir saldırayım lan. Allah. Birini kestim. Onu da kestik. Bir şey düştü mü? Yok. Oğlum bunlar benim kule işi mi? Kendi kuleleri mi zannediyor acaba?
Hmm.
Bir.
Oğlum bakırlar ne yapılıyor ya?
Ya illa bir şey vardır ya. iki, üç, dört. iki, üç, dört. iki, üç, dört.
Güneş batıyor lan, bir uyuyalım bir tur da. Tabi evde misin?
Burayı açayım.
bir, iki, üç, dört. Böyle kalsın. Böyle daha iyi yani. Elmas bulamadın mı sen de hala?
Leon oraya yok abi abi.
Demek ki çıkma seviyesi değişmiş.
on birde mi oğlum işte?
Değişmiştir ya. Belki de.
on, on bire inmedim ki galiba. on bir saat.
Şunları hepsini çevir.
Hmm, ben burayı çite çevirmem için burayı bayağı oymam lazım.
Ya ben mecbur çevireceğim. <laughs> Hep bütün zombiler benim eve geliyor. Ben de ilk tarlamı yaptım. Oo, bu sıkıntı. Benim bir kapı yapmamayı unuttuğum için bir tane kapı da yapalım.
Sen çiz ama.
Daha yapmadım, tarla yaptım önce.
<laughs> Sen kendini kır ondan sonra tarla kur. Yap. İpnelik yapayım mı?
Hı?
İpnelik yapayım mı?
Hayır yapmıyorum. <laughs>
Aha.
Hayır hayır.
Kanka yapmak zorundayım.
Niye?
Taş, taş var işte.
Tamam alırım alırım. Dur, kapı var. Ya senin. Ben şunu da yapayım. Şuna bir de ışık yapmam lazım.
Hmm.
Önce bir sahile bir inen bir yol yapayım diyorum. Şöyle çapraz. Ondan sonra. Şimdi sen bu tarafa alacağım diyorsun ya. Tahminini söyle, ona göre ben de çekeceğim bu taraf için.
Kanka tahminim. Tahminim benim burası ya.
Oo, sen küçük alacağım, ben büyük yapacağım sorumu.
O zaman bekle. Şuraya dönersem eğer. Tamam. Tahminim buradan itibaren alacağım. Ben zaten deniz tarafına tur çekmeyeceğim.
Deniz tarafına ben de düşünmedim şimdilik. Baktım hani oradan geliyor artık yaratıklar, o zaman çekerim.
Ben direkt böyle çekeceğim şey sorun.
Tamam sen öyle çek, ben de böyle çekeyim.
Yani arkama çekerim ama ya. Arkama çekeyim, bir tarafıma çekmeyeyim.
Ben şu ağaçları kırayım ya.
Hı, buradan itibaren gelmez zaten. Benim bayağı bir odun kırmam lazım. Orada. Hmm.
Benim denizde yapacağım tek şey büyük ihtimalle bir tekne olur. Bakalım biraz daha büyütelim ya. Küçük oldu. Şöyle biraz daha büyütelim. Ben şu elimdeki malzeme hepsine bir çit yapayım da bir daha üretmek zorunda kalmayayım.
Şeyim kırıldı ama.
Küçük mü oldu ya? Bilemedim. Neyse, e- en kötü biraz daha genişletiriz. Ne çabuk bitti be.
Tahta ihtiyacın var mı?
Yo.
Tamam.
Şimdilik yok. Bakalım zombiler geçemez buradan. Güzel. Şöyle bir yükselelim bakalım nasıl bir sınır çekmişim. Şöyle bakalım. Şimdilik güzel sınırım. Büyük mü? Değil. Büyüklük anlamında çok büyük bir sınır yapmamışım. yirmi ton tohum çok iyi. İlk buğdayımı da aldığıma göre mükemmel.
Şunu da alalım. Hehe, bak zombi dışarıda kaldım mesela. Allah. Benim sınır içinde hiç yaratık var mı? Yok galiba. Gel bir daha, gel bir daha. Hop. Ne yaptım, bitirdim sınırlarını.
Hayır.
Burası çok karanlık.
Ne benim arabam?
Benim benim ya. İçeride bir yer karanlık. Ya örümceğin üstüne şey binmiş lan. İskelet. Şunu şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Hop alalım. Şu karanlık bölgelerimi de aydınlatayım da. Aa bu girdi içeri lan.
Ana lan.
Şurayı hatalı yapmış. Nereden atladı o? He, şurada bir bloktan atlamış şerefsiz içeri. Benim böyle oldu ya.
Nasıl oluyor lan bu?
<laughs> Komik.
Bu her oraya bir tane koymak.
Bak senin oraya bir tane papatya koydum.
Kuraklıkta ölür ama.
<laughs> Ben de niye otuz iki tane kara indiba var? <laughs> Ben şunu alayım. Ben bunu boya yapamıyor muyduk bundan ya? Bakayım. Aa boya aynen. Hepsini boyaya çevir. Dursun. İleride kullanırım ben bunları. Onun dışında şu ağaçları da ekelim. Bölümü bitirelim. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.